Merhabalar, ben Garaj Teknoloji Takımı'nın danışmanıyım. İsmim Mehmet Başoğlu. Bugün batarya paketlemesiyle ilgili detayları videoluyoruz. Öncelikle ne kullandığımıza bakalım pil olarak. Pil lityum iyon pilimiz. on amper maksimum deşarj akımı olan bir pillerimiz. Bu pillerimizi sekiz paralel otuz seri olacak şekilde puntaladık ve paketimizin içine koyduk. E, niçin sekiz paralel ve e, otuz S kullandık? Bizim motorumuz nominal gerilimi doksan altı volt ama e, sürücümüz yetmiş yüz elli volt arasında e, gerilimlerde çalışabiliyor. E, biz de batarya paketimizin ölçüm e, boyutları ve yerleşim şekline göre bunu seçtik. E, sekiz paralelimiz seksen ampere kadar akım verebilmektedir. Fakat e, bizim e, çekeceğimiz maksimum e, akım değerinin yirmi amper civarında olduğunu düşünmekteyiz. Bunu yaptığımız testlerde gördük. Dolayısıyla biz e, bu batarya sekiz paralel ve otuz serinin e, çok rahat bir şekilde yarışı tamamlayabileceğine inanıyoruz. Şimdi batarya paketimizin batarya paketimizde e, puntaların e, şurası artı kutbu. Artı kutbuna üç tane iki buçukluk kablomuzla üç tane e, vidalı bir şekilde bağlantımız var artı kutbuna. Aynı şekilde eksi kutbundan da bağlantımız var. Bu artı kutbundan çıkan bağlantımız aşırı akım koruma e, sigortamıza gidiyor. Bu e, aşırı akım koruma sigortamız, yani kısa devre sigortamda denebiliyor. Buradan çıkan e, kablomuz e, dışarıda enerji ölçer e, takılabilecek bir e, şekilde batarya paketinin dışına çıkıyor. Buna aynı zamanda yine e, eksi kutbundan gelen e, şey de giriyor, e, kablolar da giriyor. Bu iki uçtan gelen e, kabloların e, eksi ucu direkt e, motora giden e, ve e, motora giden ve şarj ünitesine, yerleşik şarj ünitesine giden kabloyu gidiyor. Artısı da artısı da burada bir röleye giriyor. Bu röle e, kontaktör on iki volt e, gücünde e, açılıp kapanmasını yarayan ve bizim kontrol rölemiz olarak kullanacak kısımdır. Bu röle ile e, beraber istediğimiz anda biz elektronik olarak bu röleyi açıp kapatabiliyoruz. Ayrıca mekanik olarak mekanik olarak da açıp kapatabileceğimiz bir sistemimizdir. E, şu şekilde açtığımızda mekanik olarak şu anda röle e, bastı. Kapattığımızda da rölemiz mekanik olarak kapatılıyor. Ayrıca, ayrıca bunu e, elektronik olarak da açıp kapatabiliyoruz. Sonra sistemimizin on iki volt beslemesini sağlayabilmek için bir invertörümüz var, dönüştürücümüz var. yüz on volt, yüz yirmi yani yüz elliyi on iki volta dönüştüren bir sistemimiz. Bu sistemimizin de gücünü enerjinin enerji ölçerinin çıkışından ve rölenin girişinden aldık. Dolayısıyla rölemizi kapattığımızda bu sistemin enerjisi kesilmeyecek. Bizim kontrol elemanlarımız çalışacak. Fakat şarj ve deşarj sistemini kapatabileceğiz.
Şimdi buradaki kullanılan kablolar e, hep üçer tane paralel çekilmiş kablolardır. Motor gücümüzü e, çok rahatlıkla karşılayacak bir sistemdir. Buradan aldığımız hem şarj hem deşarj e, kısmındaki kablolarımız arka kısımda e, şöyle gösterelim. Arkada e, oradan gelen kabloların iki tanesi motor sürücümüze, motoru besliyor şuradan. İki tanesi de yerleşik şarj birimimize girerek e, şarjımızı sağlıyor. Dolayısıyla ayrı bir şekilde hem şarj edebiliyoruz ayrı kablolardan, ayrı şekilde de e, motora güç verebiliyoruz.